Şebnem'in şahane hayatından bildiriyorum. Şebo Kekirdek'le karşılıklı samimiyetsiz bir şekilde hasret giderdi. Üstüne çıkışta hain Nilgün ve Kikirdeğin anası Arzu'yla bolca laf sokmalı bir karşılaşma yaşadı. Şebo Camgöz'e anasının oyununa gelmesin diye uyarıda bulunsa da bizim Camgöz dramalardan dram seçti, döndü arkasını gitti. Ayso bunca olaydan sonra üvey evlat yerine koyduğu mavi göze res çekti. Pimpon'a hisse verip onu da şirkette söz sahibi yaptı. Mavi gözle Şebo da hemen bu otağa karşı plan yaptılar. Taht oyunları devam ediyor. Ama bu arada Şebo mavi gözü boşanmaya ikna etti. Bu ortaklığın sonunda yine bizim aslan Şebo kazandı. Pimpon'la eski koca Ahmet nedendir bilinmez buluştular. Pimpon Ahmet'e hisse aldığının haberini de verdi bu bahaneyle. Kirdek'le Camgöz ortak oldular. Bu haber büyük bomba etkisi yarattı. İkisinin aynı kağıda imza atması biraz gerdi Şebo'yu. Zaten Kikirdek de hiç fırsatı kaçırmadı. Camgöz'e yandan yandan yaklaşmaya başladı. E Şebo gerilmekte haklı. Ahmet Şebo'nun planını gerçekleştirmek için harekete geçtiğinde bizim Şebo da Camgöz'le Kikirdeğin gece toplantısını bastı. Camgöz'ünü çekti aldı günah yuvasından. Ertesi sabah hem Ayso hem de Şebo yönetim kurulu için atağa geçtiler. Şebo'nun yakışıklının evine yerleştirdiği kamera görüntüleri yine Şebo'nun zaferiyle sonuçlandı. Ayso'nun Pimpon'a hisse verdiğini öğrenen Onur onu kendi tarafına çekmeye çalıştı ama Pimpon'un aklı birden çalışmaya başladı, teklifi reddetti. Şebo ile aynı kamera görüntülerini Ayso'ya da gösterince yakışıklının planı çöktü. Ayso ona haddini bir bildirdi ki sormayın. Ee, tabii adaylıktan da çekildi. Ayso bununla yetinir mi? Aradı. Hain Nilgün'e Şebo'nun kendi tarafına çektiği hissedarın hisselerini satın aldırdı. Şebo bir yandan yönetim kurulu falan uğraşırken Dido'yla da birbirlerine döküldüler. Pandora'nın kutusu açıldı valla. Hadi bakalım. Kikirdek avına yavaş yavaş yaklaşırken Şebo'yu kudurtmanın da yolunu buldu. Camgöz'e emrivaki yaptı. Yok, üstüme rahat bir şeyler giyeyim, yok yemek yapalım derken Şebo'nun hiç bilmediği yüzüyle karşılaştı. Bomba gibi patladılar, sular içinde kaldılar. Vuslat yarım kaldı.
Hain Nilgün aldığı hisseleri Camgöz'le paylaşınca Camgöz'ün aklına bir fikir geldi. Anasını ikna etti, temsilci oldu. Oy verme günü geldi. Camgöz sürpriz üye olarak geldi. Eşitliği bozacak oy onunki olunca herkesi gerdi gerdi. Sonunda oyunu Şebo'ya verdi. Ama yere düşse burnunu yerden almayacağı için ben bunu senin için yapmadım Şebnem dedi. Artiz artiz gitti. Şebo mavi gözle yaptığı anlaşmanın sonunda boşanma kağıdını alınca haberi vermek için koşa koşa Camgöz'e geldi. Ama yine geçen seferki gibi kikirdekle Camgöz'ü yakınlaşırken bulunca camı bacayı patlattı. Boşanma kağıdını da Camgöz'ün ağzına sokuverdi. Camgöz'le kikirdek şok olmuş bakarken bakalım ne yapacak Şeboskas. Ben Niyazi anlatacağım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.